Enka Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde MEBROBOT yarışmasına katılıyoruz.
E, bu yarışmaya kırk altı bin yüz elli kod numarasıyla ismi sıkı köpük, sıkı köpük olan uçağımızla katılacağız.
E, bu yarışmaya okulumuzda yedi yıldır faaliyet gösteren İHA kulübümüzle beraber katılıyoruz.
Adım Turan Karakaş, İHA ve, İHA ve Drone'da iki yıllık bir teknik bilgim var. Ee, Bu takımın teknisyeniyim.
E, adım Uğur Erdemoğlu, dokuzuncu sınıfım. Bu e, İHA konusunda iki yıllık teknik bilgim var ve ben de bu takımın teknisyeniyim.
Adım Denizcan Harç. E, İHA konusunda dört yıllık tecrübem var. on birinci sınıfım.
Bu projede geliştirilen İHA, yerli bir tasarım kültürünü temel alarak Süper Cub model uçağından esinlenerek özgünleştirilmiştir. Uçağın tasarımı birebir kopyalanmamış, yarışma kuralları ve görev gereksinimlerine göre kanat boyutu ve kuyruk geometrisinde değişiklikler yapılmıştır. Tasarım sürecinde özellikle motor montaj alanı özgün olarak SolidWorks programında çizilmiş ve okulumuzda bulunan üç boyutlu yazıcıyla üretilmiştir. Bu motor yuvası uçağın taşıma ve denge yapısına uygun şekilde optimize edilmiştir. Ayrıca gövde üzerinde yapılan değişiklikler sayesinde sayesinde sistem yarışma görevine uyumlu hale getirilmiş ve geleneksel model tasarımlarına göre daha işlevsel bir yapı elde edilmiştir. E, tüm bu değişiklikler bu, bu Tüm, tüm bu değişiklikler hazır bir uçağın birebir kullanımı yerine yerli imkanlarla yeniden tasarlanarak geliştirilmiş bir sistem oluşturulduğunu göstermektedir. Projede kullanılan parçaların büyüklük çoğunluğu yerli tedarikçilerin temin edilmiş ya da okul atölyelerinde üretilmiştir. Bu da çalışmanın Bu da çalışmanın tamamen yerli üretime dayalı ve özgün olduğunu kanıtlamaktadır. Geliştirilen İHA sahip olduğu görev mekanizması, kuyruk tasarımı ve iniş takımıyla klasik model uçak tasarımlarından, ayrılma, tasarımlarından ayrılmaktadır. En önemli yeniliklerinden biri görev mekanizmasının uçağın gövdesi içerisinde entegre edilmektedir. Tasarım sürecinde küçültülmüş gövde yapısı göz önüne alınarak mekanizma iç bölüme gömülü şekilde yerleştirilmiş ve dışarıdan görünmeyecek şekilde konumlandırılmıştır. Bu sistem servo motor aracılığıyla iki topu sırayla bırakacak şekilde optimize edilmiştir. Böylece görev sırasında ağırlık dengesi korunarak uçuş stabilitesi sağlanmıştır. Ayrıca uçağın kuyruk tasarımı klasik Süper Cub modelinin aksine daha keskin ve köşeli hatlara sahip olacak şekilde yeniden tasarlanmıştır. Bu geometrik değişim hem estetik görünümünü modernize etmiş hem de hava akışını dengeli sağlamasına katkı sağlamıştır. Diğer bir, diğer bir yenilik ise açılır kapanır tekerlek sisteminden oluşan iniş takımıdır. Bu sistem uçuş sırasında oluşabilecek darbeleri azaltmakta kalmayıp iniş alanında da dengeyi koruyarak güvenli bir iniş imkanı sunmaktadır. Uçuş sisteminde ise Pixhawk, Pixhawk tabanlı bir kontrol kartı ile çalışılmış ve uçuş testlerinde otonom mod kullanarak görevi başarıyla tamamlamıştır. Bu hem yazılım hem de donanım tarafında güncel ve yenilikçi teknolojilerin entegre edildiğini göstermektedir. Tüm bu unsurlar İHA'nın yalnızca görev odaklı değil, aynı zamanda mühendislik bakış açısıyla geliştirilmiş yenilikçi bir sistem olduğunu ortaya koymaktadır.
İHA maksimum verim ve minimum maliyet hedeflenerek tasarlanmıştır. Uçağın ana gövdesi piyasada kolaylıkla bulunabilen ve düşük maliyetli bir malzeme olan fotoblok, strafor esaslı levha kullanılarak inşa edilmiştir. Bu malzeme hem üretim sürecini hızlandırmış hem de toplam maliyeti ciddi ölçüde azaltmıştır.
Kritik bölgelerde ise dayanıklılığı arttırmak amacıyla ahşap destekleme elemanları yerleştirilmiştir. Bu sayede uçak yapısal olarak güçlendirilmiş ancak genel hafiflik korunmuştur.
Uçuş sırasında herhangi bir manuel kontrol zorluğu yaşanmadı. Uçak hem manuel hem de otonom kontrol modlarında istikrarlı bir şekilde yönlendirildi. Görev esnasında top bırakma sırasında ilk testlerde hafif dengesiz, hafif dengesizlikler yaşamış olsak da görev mekanizması ile uçağın ağırlık dağılımı arasındaki denge sağlandı ve bu tasarım ve bu tasarım revizyonları ile giderildi. Tüm bu iyileştirmelerle birlikte uçak görev sırasında genel uçuş esnasında kararlı, dengeli ve güvenilir bir performans sergiledi.
Merhabalar, bu internet sitesi üzerinden bulduğumuz e, Supercop e, modelini kendi teknik çizimlerimizi kullanarak e, kağıda döktük. Sonra bu çizimler yardımıyla aldığımız fotoblok üzerine kendi çizimlerimizi yaptık ve bu çizimleri maket bıçağı yardımıyla kestik. E, bu kesimlerimizden sonra uçağımızın şu şekilde kuyruk kısmı ortaya çıktı.
Uçağımızdaki motorun sağlamlığı ve stabilizasyonunu sağlamamız için bu motor yatağını bastık. E, bu motor yatağını SolidWorks'ta tasarladık ve çizdik. Sonrasında üç D, okulumuzdaki üç D yazıcılar yardımıyla baskı aldık. E, bu motor yatağımızın burasına motor geliyor ve altında bulunan E S C'ye bu kabloların buradan geçmesi yardımıyla bağlanıyor.
Size uçağımızın elektronik sisteminden bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz parça e, uçağımızdaki elektronik sistemleri taşıyan bir modül olarak düşünebilirsiniz. Bu modül hem erişilebilirliği daha kolay olması açısından hem de daha derli toplu bir görünüş için tercih edildi. E, modülümüzün içinde Pixhawk iki dört sekiz kartı var. Bu iki dört sekiz kartına bağlı olarak da G P S modülümüz, e, güç ünitemiz, E S C'miz, dokuz yüz on beş megahertz telemetrimiz ve kumanda alıcımız bulunuyor. Ve gene E S C'ye bağlı olarak da bir motorumuz bulunuyor. E, Pixhawk ve yazılım olarak da QGround'u kullanıyoruz. Pixhawk'ımıza dört adet servo bağlı. Bu servolar aileronlar, e, rudder ve elevatörü kontrol etmek için kullanıyoruz. Bunun dışında e, uçağımızın görev mekanizması da şu şekilde. Bu alt gövdeyi bilerekten daha geniş tuttuk normale göre. Burası daha dardı. E, buraya iki tane top gelecek. Burada da bir boşluğumuz var. İki tane top gelecek ve aradaki bir servonun yardımıyla o toplar bir kapak yardımıyla tutulacak. İki kapak daha doğrusu. Bu servo döndüğünde kapaklar açılacak ve kapakların açıldığı, kapaklar açıldığında da toplar düşerek görev tamamlanacak.